Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası yetmiş altıncı ders Sarf, Misâl Fiil. Misâl fiil başında vav ve y olan kök harflerinin ilk harfinde e, vav ve y varsa o tür fiillere misal fiiller deniyor. Ve bunların da bazılarında e, mazileri aynen salim fiil gibidir, fiil gibidir. Ama muzarileri ve emirleri farklı olduğu için yeni bir grup olarak değerlendirilmiştir. Hemen mazisini söylüyorum. Ee, mesela V A D ilk harf vav olduğu için, vav da illet harfli e, bir fiil olduğu için buna e, misal fiil deniliyor Arapçada. Ama bu mazi çekimi salim fiil gibidir. Hiçbir değişiklik yok. Vaade, vaade, vaadu, vaadet, vaadete, vaadne, vaatte, vaattuma, vaattum, vaatti, vaattuma, vaattunne, vaattu, vaatna. Anlamını biliyoruz. E, çünkü hiçbir değişiklik yok. Ama muzarisi farklılık arz ediyor. Mesela ye'idu, ye'idu. Hemen biliyorum. Baştaki y muzari harfidir. Bunu kök harf olarak almıyorum. Onu saymıyorum. Geriye idu şeklinde iki tane harf kalıyor. İki tane harf bizim sözlüğe bakmamız için bilmiyorsak bu kelimeyi yeterli değil. Bunu üçe tamamlamak zorundayız. E, şunu biliyorum. Misal fiil çekimlerinden şunu biliyorum. Misal fiillerin muzarisinde e, illet harfi, baştaki illet harfi olan vav düşer. Vaade yaidu, vaade yaidu şeklinde dönüşüyor. Her ne kadar burada iki tane e, asli harf gözükse de orada bir vav harfinin olduğu benim zihnimde kayıtlı ve sözlüğe bakarken de bu şekilde bakıyorum. E, ve e, iki tane harf gördüğüm zaman demek ki baştaki bir harfin düşme ihtimalini de her zaman göz önünde bulunduruyorum. E, diğer şekilleri salim gibidir. Hiçbir değişiklik yok. Sadece değişiklik illet harfi, baştaki illet harfi vav'ın düşmüş olmasıdır. E, Vehebe yehebu, vehebe yehebu. Orada da yehebu derken yine vav düşüyor. E, yani e, çoğunda var. E, Ye'idu, ye'idani, ye'idune. Ta'idu, ta'idani, ye'idne. Ta'idu, ta'idani, ta'idune, ta'idine, ta'idani, ta'idne, a'idu, na'idu. Bütün bu muzarilerden başındaki vav, asli harf olan vav, misal fiillere özgü olarak muzarilerde düşüyor. Onu bu fiillere özgü olarak bilmem gerekiyor. Salim fiilden farklılık arz ettiği için de yeni bir grup olarak değerlendiriliyor bundan dolayı.
Emir fiilde de muzari esas alındığı için emir fiilinde de misal fiillerin emrin çekiminde de gene baştaki e, illet harfi olan vav düşerek çekiliyor. İt, ida, idu, idi, ida, itne, itne şekliyle e, bu fiilin emir çekimi bu şekildedir. Peki ayetlerde bu nasıl geçiyor? Mesela faizuhunne, faizuhunne, onlara nasihat edin şeklinde bir ayet-i kerime var. Fe atıftır. Bunu saymıyorum. Ee, dolayısıyla izu, ayın var, z var. Ee, z var. Vav oradaki faildir. O da değil. Geriye ayın ve z iki tane harf kalıyor. Bunu üçe tamamlamam gerekiyor. Üçe tamamlamam için ha bu misal fiil olabilir. Misal fiil olabilirse başındaki illet harfi olan vav düşmüş olabilir diyorum ve ben bu e, fiile bakarken ve a za e, köküyle sözlüğe bakıyorum. Faizuhunne, onlara, kadınlara nasihat edin şeklinde e, bu fiil, misal fiilin emir yapısının kullanımında Kur'an-ı Kerim'de örneğiyle görmüş oluyoruz. Teşekkürler.